محمد بسيط المعروف جامعه.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilakum cennat. İlâ ahiril ayet. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Hureyre radıyallahu anh kâl kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tâbe kable en tatlu'aş şemsu min mağribiha tâballahu aleyh. Ahar hadis an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Ömer ibn Hattab radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâl innallaha yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, malumunuz Ramazan-ı Şerif'teyiz. Rahmetin, mağfiretin, şefkatin bol olmuş olduğu bir aydayız. Allah'ım Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde geçirmeyi, gerçek manasıyla rahmetini, mağfiretini anlamayı, idrak edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ramazan'ın başta rahmetini, mağfiretini, şefkatini anlayabilmek için ilk önce geçmiş günahlarımızdan tövbe etmemiz lazım. Ki ulema Riyaz Salihin kitabımızın da tövbe bölümünde bahsettiği gibi ulema tövbe hakkında şöyle buyurmaktadır. Kâlel ulema, ulema buyurdu ki Et-tövbetu vacibetun min kulli zenbin. Tövbe bütün günahlar için vaciptir. Fe in kânetil masiyetu beynel abd ve beynallahi teala, günah kul ve Allah arasında olduğunda la teteallaku bi hakkin ademiyyin, başka bir kul hakkıyla taalluk etmediyse, başka bir kul hakkı yoksa feleha selâsetu şurutin. Bunun için üç şart vardır. Bu tövbenin, bu günahtan tövbe etmenin üç şartı vardır. Ahaduha, o şartlardan birincisi ey yukli'a anil masiyeti, günahtan kaçmak, günahı terk etmek. Bir kimse bir günahı günahtan tövbe etmek istiyorsa bunun için üç şart vardır. Birinci şartı bu günahı tamamen terk etmektir. Ve ikinci şart ise en yendeme ala fi'liha, yapmış olduğu bu kötülüğe pişmanlık duymasıdır. Ve thalisu, üçüncüsü ise en ya'zime alla ya'ude ileyha ebeden, kesinlikle ve kesinlikle bir daha o günaha düşmemeye azmetmelidir, gayret etmelidir. Fe in kudiya ahadu selaseti lem tasihha tevbetuhu. Her kim de bu üç şarttan birisini yerine getirmezse onun tövbesi kabul olmaz buyuruyor ulema. Ve in kânetil masiyetu, şayet günah Olduysa, ne olduysa teteallaku bi ademiyyin, herhangi bir insanın, herhangi bir kulun hakkıyla taalluk etti ve kul hakkına giren bir günah olduysa feşuruduha, bunun şartı ise erbaatun, dörttür. Hâzihi selâsetü, üç tanesi bu saydıklarımız daha ve yebra'a bi hakkı sahibiha. Dördüncüsü ise üç tanesi ilk saydığımız üç mesele, tekrar söylüyorum. Birisi günahı terk etmesi, ikincisi günahtan pişmanlık duyması, üçüncüsü de bir daha o günaha düşmemeye azmetmesidir. Kul hakkına girdiğinde ise dördüncü şart o kulun hakkını iade etmesi, vermesidir. Fe in kânet mâlen ev nahvehu, kul hakkı, mal ve benzeri bir mesele ise raddehu ileyh, onu ona iade edecek. Ve in kânet hatten kazfin, veyahut da yapmış olduğu şey iftiraysa ve nahvehu, buna benzer bir şeyse mekkennehu mekkenehu minhu ev talebe afvehu. İftira cezasının, iftiranın İslami usullere göre iftiranın cezası seksen sopadır. Ya bu seksen sopayı vurulmasına müsaade edecek ya da günümüzde böyle bir ceza olmadığı için de iftira atmış olduğu kimseden af dileyecek. Ancak tövbesi böyle olur. Ve inkânet, eğer günah ise gıybetün, gıybet ederek günah işlemiş bir kulun hakkına girmişse istihallehu minha, ondan helallik isteyecek. Ve yecibu, vacip olur eyyetûbe min cemî'i zunubi, bütün günahlarından bir günah, bir kimse bir günah işlemişse bütün günahlarından tövbe etmesi vaciptir. Fe in tâbe bin ma'ziha, olur da günah, kişi günahlarından sadece bazıları için tövbe ettiyse sahhat tövbetuhu inde ehlil hakki min zâlike. Kişi günahlarından hangisi için tövbe ettiyse o günahlar hususunda tövbesi kabul olur. Ve bakiye aleyhil baki. Tövbe etmediği, niyet etmediği günahlar ise baki kalır. Ve kad tazaharat delailül kitabi ve sünneti ve icma'il ümmeti. İcma, kitap, sünnet, icma ümmet bu konuda desteklediler. Ala vücubi tövbeti, birbirlerini desteklediler. Ala vücubi tövbeti, tövbenin vacip olması üzere hemfikir oldular. Allah Azze ve Celle bu güzel ayda, mübarek Ramazan ayının maneviyatından istifadeyi en başta tövbeye bağlamıştır. Düşünün, bir dolu bir kap var. Dolu bir kaba efendim pis olmuş, herhangi başka bir yiyecek doldurulmuş, başka bir efendim yemek yenmiş ama bitmiş. Bu, bu kapla taze bir yemek yenmesi için ne olması lazım?
Temizlenmesi lazım, yıkanması lazım, pırıl pırıl bir hale getirilmesi lazım ki yeni bir yemeği kabul etsin. Kirli bir tabağa yeni yemek konduğunda yer misiniz? Yemeyiz. Bu sebepten dolayı kalplerimiz kirli, gönüllerimiz kirli. Bu Ramazan-ı Şerif'ten en güzel bir şekilde istifade etmek istiyorsak kirli olan gönüllerimizi güzel bir temizleyeceğiz. Ne ile? Tövbe ile. Okuduğum ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tubu ilallahi tövbeten nasuha. Günahlarınızdan ellerinizle, gözlerinizle, dillerinizle, kulaklarınızla veya niyet ederek yapmış olduğunuz günahlarınızdan tövbe edin. Nasıl tövbe? Nasuha. Nasuh tövbesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sahabe-i kiram sordu. Ya Resulallah, nasuh tövbesi nedir diye sorduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey ashabım, nasuh tövbesi, nasuh. Af buyurun, bir ineğin göğsünden sütü sağdığında o sütün tekrar göğsüne dönmesi mümkün mü? Mümkün değil. Siz de günahtan öyle sıyrılın ki geri dönmeniz mümkün olmasın. İşte tövbe-i nasuh budur. Allah'ım cümlemize şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında tövbe-i nasuh nasip eylesin. Devamında Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilakum cennet. Umulur ki Allah günahlarınızı örter, tövbeden dolayı, ettiğiniz tövbeden dolayı, pişmanlıktan dolayı, vazgeçmeden dolayı günahlarınızı örter de sizi altlarından ırmaklar akan cennetlerine koyar. Cenneti tecri min tahtihel enhar. Yevme la yukhzillahun nebiyye vellezine amenu ma'ah. O gün peygamberlerle ve peygamberler ve peygamberlerle beraber olan kimseyi Allah rezil etmeyecek, onlara hüzün vermeyecek. Ama düşünün, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Bak, peygamberlerle beraber olanlara Allah hüzün vermeyeceğim buyuruyor. Ya topçu, ya popçu, ya sinemacı. Allah'ım cümlemizi salihlerle, peygamberlerle, şehitlerle beraber olmayı nasip eylesin. Peki hocam, bugün peygamber yok. <coughs> Kimlerle beraber olacağız? Peygambere en çok ittiba eden sahabe. E sahabe de yok. O zaman tabi'in. E tabi'in de yok. O zaman tebe-i tabi'in. E tebe-i tabi'in de yok. O zaman tebe-i tabi'ine uyan, peygamberlere, sahabeye uyan en salih zatlar kimlerse onlarla beraber olmak gerekir. Allah'ım cümlemizi onlarla beraber eylesin. Dünyada da ahirette de. Okuduğumuz hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. An Ebi Hüreyre radıyallahu anh. Kâle kâle Resulullah sellem men tâbe kable en yatlu'a şemsu Kim güneş doğmadan min mağribiha, güneş batıdan doğmadan önce tövbe ederse tâballahu aleyh, Allah onun tövbesini kabul edeceğini buyuruyor. Peygamber sellem Allah'ın onun tövbesini kabul edeceği buyuruyor. Yani ölene kadar vaktimiz var. Ancak her an öleceğimiz, ne zaman öleceğimiz meçhul. İzâ câe eceluhum lâ yestehirûne sâaten ve lâ yestakdimun. Bakın yani geçmiş yaklaşık bir buçuk iki aya yaklaştı. Kahramanmaraş'ta deprem oldu. Tam on bir ilimiz etkilendi. Yaklaşık on iki on üç milyon insan etkilendi. Yaklaşık elli bin insan canından oldu. Allah'ım ölenlere rahmet eylesin. Ama doksan saniyede, doksan saniyede birçok ev, binlerce ev, yollar, kimi yerler yerle yeksan oldu. Yani Allah'ın gücüne, kudretine dayanır mı? Halbuki oradaki efendim isim vermeyelim ama e, maalesef bir takım şeyleri söylemek durumundayız. Birileri ne diyordu? Burası yıkılmaz, depreme dayanıklı, deprem bile yıkamaz. Hatta daha da ileri giderek cennetten bir yer almış olursunuz diyerek evlerini sattılar. Ama ne oldu? Allah'ın gücüne, kudretine kafa tutulur mu? Allah'ım cümlemizi en güzel bir şekilde bu işleri anlamayı nasip eylesin. Bütün hayatımızı masiyetten, günahtan uzaklaşarak, uzak durarak yaşamamızı nasip eylesin. Başka hadis-i şerifte An Ebi Abdurrahman Abdullah İbni Ömer İbni Hattab radıyallahu anh anhuma radıyallahu anhuma an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal innallâhe Allah yakbelu tövbetel abdi, kulun tövbesini kabul eder. Mâ lem yugargir, ölüm anı gelmeden önce yapılan bütün tövbeleri kabul eder. Kardeşlerim, büyüklerim, abilerim, gelin ölüm anı gelmeden tövbe edelim. Olur ya, hepimizin günahı var. Günahsız kul yok. Günahsız kul yok. Hepimizin peygamberler korunmuştur, muhafaza olunmuştur. Onun haricinde günahsız kul yoktur. Gelin günahlarımızdan vazgeçelim. Şu mübarek, mübarek Ramazan-ı Şerif'ten en güzel bir şekilde istifade edelim. Hatta tövbe ile alakalı uzun bir hadis-i şerif var. Peygamber sellem bize geçmiş ümmetlerden bir adamın hayatını, hikayesini anlatarak bize tövbe etmemizi tavsiye ediyor. O hadis-i şerifi size hemen hızlı bir şekilde aktarayım. An Ebi Said, Said İbni Malik İbni Sinan'in Hudri radıyallahu anh ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal kâne fî men kâne kablekum raculun. Sizden önce bir adam var idi. Katele tis'aten ve tis'ine nefsen. Tam doksan dokuz kişiyi öldürmüştü. Fese'le an a'lemi ehlil arzı. Yeryüzünde yaşayan alim bir zatı sordu. Fedulle ala rahibin. Onu bir rahibe yönlendirdiler.
Fetahu, o adam rahibe geldi. Galet fekale dedi ki innehu, Peygamber sallallahu buyurdu, fekale Peygamber sallallahu dedi ki innehu, adam katele tis'aten ve tis'ine nefsen, doksan dokuz adam öldürdü. Fehellehu, o rahibe sordu. Min tövbetin, tövbeden sordu. Rahibe tövbeden sordu. Tövbe var mıdır benim için dedi. Fekale, rahip de dedi ki la, sen dedi doksan dokuz adam öldürmüşsün. Ne tövbesi? Tabiri caizse. Fekatelehu, bu sefer adam sinirlendi. Rahibi de öldürdü. Fekemmele bihi miyeten, tam yüze tamamlamış oldu. Sümme sonra se'ele sordu. An a'lemi ehlil arz, yeryüzünün en alimini sordu tekrar. Aradı. Fedulle ala raculin alimin, onu tekrar başka bir alim bir zata yönlendirildi. Fekale dedi ona, o alime dedi innehu, Peygamber sellem onu öldüren adam için buyuruyor. İnnehu bu katele miyeten nefsin, tam yüz kişi öldürdü. Fehellehu, rahibe o adama, alim adama sordu. Min tövbetin, tövbeden sordu. Fekale, adam da dedi ki, alim de dedi ki naam dedi. Tövbe var dedi. Olur dedi. Hatta ve men yahulu beynehu ve beyne tövbeti. Hatta dedi ki tövbe ile kul arasına kim girebilir ki? Tövbe ile kul arasına kim gire? Yani Allah'la kul arasına kim girebilir ki? Kim tövbesini kabul etmiyorum diyebilir ki? İndalik ila ardı keza ve keza. Ona tövbe etmesi için telkinde bulundu ve ona dedi ki sen bulunduğun beldeden, günahların, masiyetin olduğu beldeden çık, günahların olmadığı bir beldeye git. Fe inne biha, hatta o beldede vardır unasun insanlar, öyle insanlar ki ya'budun Allah Teala, Allah Teala'ya ibadet eden insanlar var. Sen o beldeye git dedi. Bakın kıymetli Müslümanlar, kıymetli abilerim, kardeşlerim. Tövbe etmek için öyle çok insanlarla karşılaşıyoruz. Hocam tövbe ediyorum ama olmuyor. Tövbe ediyorum ama geri dönüyorum. Tövbe ediyorum ama duramıyorum. Kardeşlerim, tövbe edeceksin ve günaha dönmemek için gerekirse ortamlarını, gerekirse arkadaşlarını bile değiştireceksin. Bak Peygamber sellem bize geçmiş ümmetlerden bir zattan bahsediyor. Ve alim o zata, o kişiye mekanını değiştir, insanların ibadet ettiği bir beldeye git diyor. Demek ki yani kısacası burada hicreti anlatıyor bize. Hicreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü, elçisi Mekke'de İslam'ı yaşayamadığı ve diğer Müslümanlar yaşayamadığı için Medine'ye göç etmedi mi? Hicret etmedi mi? Demek ki bizim de bazı şeyleri yapabilmemiz için ortamlarımızı, arkadaşlarımızı, kötü arkadaşlarımızı değiştirip güzel arkadaş, salih arkadaşlar, salih ortamlar elde etmemiz gerekiyor. Sonra dedi فَعْبُدِ اللّٰهَ مَعَهُمْ, Ve ona dedi ki o ibadet eden insanlarla beraber sen de ibadet et dedi. Ancak tövbe böyle olur. وَلَا يَرْجِعْ اِلَى أَرْضِكَ. Eski mekanına, günahların yaşandığı olduğu mekana da gelme. Bugün insanlar tövbe ediyor ama hala eski arkadaşlarıyla gezmeye devam ediyor. Tövbe ediyor ama hala eski ortamlarına girip çıkmaya devam ediyor. E böyle olduğu takdirde onlar o günahı işlerken senin nefsin rahat durabilecek mi? Senin şeytanın rahat durabilecek mi? Şeytan sana vesvese verecek. Bak arkadaşların yapıyor. Bak arkadaşların içiyor. Bak arkadaşların yiyor. Sen de ne olacak diye sana vesvese verecek ve dayanman zor olacak. O yüzden ne yapacaksın? Kardeşim ben artık tövbe ettim. Allah size de tövbe nasip eylesin. Ben sizden şu anlık siz tövbe edinceye kadar uzak duruyorum deyip mümkün mertebe uzaklaşmak gerekir. Hemen hadis-i şerifin devamını okuyorum. Fe innehu muhakkak o senin eski yerin, mekanın erdu sev'in günah mekanıdır. Günah işlenen bir mekandır. Fendalek adam çıktı. Hatta ta ki izâ nasafet tarika adam yolu yarıladı ve yol, yarı yolda etâhul mevt, ona ölüm geldi. Yarı yoldayken adama ölüm geldi. Dedik ya izâ câe eceluhum, ecel geldiği zaman la yestehirune sa'aten ve la yestakdimun. Bir, ne bir an geri ne bir an ileri gitmez. Ölüm geldiği an orada biter. Adama da ölüm geldi ve oracıkta vefat etti. Faktasamet fihi melâiketur rahmeti ve melâiketul azabi. Ve azap melekleri de geldi, rahmet melekleri de geldi. Azap melekleri dedi ki bu adam bizim. Yüz tane adam öldürdü. Rahmet melekleri de dedi ki bu adam tövbe ediyordu. Fekalet melâiketur rahmeti, rahmet melekleri dedi ki câe taiben mukbilen bi kalbihi ilallahi teala. Bu adam tövbe etti ve kalbiyle Allah'ı kabul ederek geldi. Ve galet melâiketül azabi, azap melekleri de dedi ki innehu muhakkak bu adam lem ya'mel hayran kattu, hiçbir hayır amel işlemedi ki. Fetahum melekun fi suretin ademiyyin. Ve oraya Allah Azze ve Celle insan suretinde bir melek gönderdi. Fecealuhu, onu yaptı ey hakemen, o aralarında iki melek arasında hakem oldu. Beynehum. Fekale, o melek dedi ki, hakem olan melek, kıysu ölçün, ma beyne arzayni, iki yeri de ölçün. Günahların olduğu yere mi yakın yoksa Allah'a ibadet eden kulların olduğu beldeye mi daha yakın? Ölçün dediler. Feila feila eyyetihima kâne edna fehve. Hangisine yakın diye ölçün dedi. Fekâsu ölçtüler, feveceduhu buldular edna ilel arzilleti erade. Bir de ölçtüler ki adam gideceği yere tövbe ettiği, tövbe edeceği ve İslam'ı yaşayan, Kur'an'ı yaşayan, Allah'a ibadet eden kulların olduğu beldeye daha yakın buldular.
Sonra fekabaztu fekabazathu melaiketur rahmeti ve rahmet melekleri aldı onu. Ve fi rivayetin fi sahihi, başka bir rivayette, sahih olan başka bir rivayette bu hadis-i şerifin devamında şöyle var. Fekâne idi ilel karyeti salihati, salih olan kariye idi, akraba bişibrin fecu'ile min ehliha. Akraba bişibrin, ya bir karış yakındı. Ya bir karış dahi Allah'ın rahmetine, mağfiretine yaklaş, Allah seni cennetine koyuyor. Allah'ım en güzel bir şekilde bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geçmiş ümmetten aktarmış olduğu bu şahıs gibi nice günahlarımız var. Bizim de ayıplarımız var, kusurlarımız var. Kimisi Allah'la aramızda, kimisi kullarla aramızda. Kullarla aramızda olanın şartı neydi? Helallik istemek, af istemek. Allah'la aramızda olanların şartı üç taneydi. Birincisi günahı terk etmek, ikincisi günahtan pişman olmak, üçüncüsü ise o günaha dönmemek için azmetmek, gayret etmek. Allah'ım şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayını hakkımızda şefaatçi eylesin. Hakkımızda şikayetçi olacağı günahlardan, masiyetten, işlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. En güzel bir şekilde Ramazan-ı Şerif'i rahmetiyle, mağfiretiyle yaşama dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı. Huzur Kapınız.